Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün bir derste daha birlikteyiz. Bugün öğreneceğimiz ek 명사 yani noun'a 이가 있어요, 없어요. Bu isme gelen bir ek, var ya da yok anlamında kullanılan bir ek. Gördüğünüz gibi aşağıya yine 받침 ekimizi yazdım. Eğer 받침 있으면, eğer 받침 varsa yani hece sonu ünsüzü varsa bu ekimizi 이 있어요 ya da 이 없어요 şeklinde kullanacağız. Ama 받침imiz yoksa, yani hece sonu ünsüzümüz yoksa, kelimemiz bir ünlü harfle bitiyorsa 가 있어요 ya da 가 없어요 şeklinde yazacağız. Örnek vermek gerekirse 우산이 있어요. Usan sessiz harfle bitti. İ ekimizi aldı ve 있어요 ekini aldı. 한국 친구가 없어요. Koreli arkadaşın yok mu? 친구 ünlü harfle bittiği için K ekini aldı. Gördüğünüz gibi bunun soru şeklinde e, sesletimle ve soru işaretiyle sağlayabiliyoruz. Şimdi bununla ilgili birkaç örnek bakalım. Bir önceki dersimizde burada kullandığım kelimelerle alakalı bir kelime videosu yapmıştım. Oradan hatırlarsınız kelimeleri. 에어컨이 있어요. 에어컨이 있어요. Soru sormak istediğinizde sesletimi biraz daha yukarı çekiyorsunuz. Normal e, cümle kuracaksanız sesletiminizi biraz sonda aşağıya iletiyorsunuz. 에어컨이 있어요. Klima var. 동생이 없어요. Kardeşim yok. 침대가 있어요. Yatak var. 의자가 없어요. Sandalye yok. Bir karşılıklı diyalogla görmek istersek de 방에 침대가 있어요? Odada yatak var mı? 네, 있어요. Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken bir e, konu var. Yazarken 이 있어요, 이 없어요, 가 없어요 ya da 가 있어요 şeklinde yazıyoruz. Ama bunları konuşurken, yani konuşma dilinde i ve k'yı kullanmıyoruz. 의자 없어 ya da 의자 없어요, 침대 있어요 ya da 침대 없어요. Bu şekilde kullanıyoruz. Dediğim gibi konuşma dilinde İ G'yı kullanmıyorlar genel olarak ama yazarken mutlaka bulunması gerekiyor. Çünkü bu bir gramer. Yoksa hatalı kabul edilir yazınız. Evet, devam edebiliriz şimdi.
Yine karşılıklı konuşmalarla örnek verip bitirmek istiyorum arkadaşlar. 누나가 있어요? Ablan var mı? 네, 있어요. Evet, var. Değil demek içinse 아니요, 없어요. Hayır, yok şeklinde kuruyoruz. 방에 냉장고가 있어요? Odada buzdolabı var mı? 아니요, 없어요. Hayır, yok. Var demek isteseydik de yine yukarıdaki gibi 네, 있어요. Evet, var şeklinde cümlemizi kurabilirdik. Bu gramer gördüğünüz gibi oldukça basit bir gramer. Ama anlamadığınız ya da aklınıza takılan bir şey olursa alt tarafa yorum yazarsanız ben de elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Ee, bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.